Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Halil İbrahim Ceyhan ve Sıla Türkoğlu çiftinin yepyeni muhteşem görüntülerinden, en özel karelerinden yeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın birbirinin ardıyla paylaştığı en muhteşem fotoğrafları, en özel kareleri sizlerle bölüşmeye devam ediyorum arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.